Şu huyundan vazgeçmedin.
Gören de Müslüman oldun da abdest alırsın sanır.
<laughs> Kısmet bu işler. Belki bir gün o da olur reis.
İnşallah. Hayrola, beni ararmışsın.
Konuşacaklarımız var, daha müsait bir yere gidelim.
Hadi çatlatma adam, anlat.
Mahmut Paşa'nın suikastını biliyorsun.
Ee?
Herkes bu meseleyi unuttu ama ben unutmadım. Deştim biraz bu konuyu. Zeynel yok mu Zeynel? Ara sıra surun dışına çıkıp güvercin uçuruyormuş. Belli ki bir yerlere haber salıyor.
Yine kuruntu yaparsın. O mesele halloldu. Kapandı.
Kapanmadı reis, kapanmadı.
Efendim,
Ne oldu Marco? Reis bizden konuş.
Zeynel Ağa'ya pusula getiren bir kuş vurduk. Haber burada. Ancak Zeynel'in adamları fark etti. Askerlerimizin bazılarını öldürdüler.
Ne?
Şimdi de Eflak karargahına baskına gidiyorlar efendim.
Ne yazıyor? Kim göndermiş?
Karaman Şehzadesi Süleyman'dan. Benim kulum olduğunu hiç kimse öğrenmeden verdiğin sözde dur, işi bitir. Hedefin Fatih Sultan Mehmed.
Nerede bu Zeynel?
Zeynel'e bağlı Yeniçeriler askerlerimizin olduğu karargaha baskına gitmişler.
Reis, benim orada kılıç sallamam doğru olmaz. Sen git akan kanı durdur. Ben de sultanımıza gideyim.
Düş önüme.
Nereye böyle telaşla Zeynel Ağa?
İhaneti faş etmeye.
Ne ihaneti?
Senin ihanetini Vlad. Mahmut Paşa'ya suikasti senin yaptığını başından beri bilirdim.
İhanet etmem ben Zeynel Ağa.
Senin şeytanlığın bana sökmez Vlad. Zorla yalancı şahitlik yaptırdığın komutanların elimde. Gerçekleri söylediler.
Tek gerçek var Zeynel Ağa. O da sadakat.
Ee?
Zeynel! Dayan kardeşim! Dayan! Dayan, bırakma kendini! Dayan kardeşim! Dayan kardeşim! Bırakma kendini! Dayan yiğidim! Dayan kardeşim! Dayan!
Ulan kahpeler! Zeynel abimizi...
Taş kesilin ulan! Biraz sorsuzlar! İndirin ulan pusatlarınızı! İndirin! İndirin!
Baskın yaptılar Bahadır Paşa. Biz kendimizi koruduk. Başka şansımız yoktu.
Ne de saldırdılar size.
Onlara gitmesi gereken bir pusula bizim elimize geçti. Buraya kadar takip edildik. Onu istediler.
Cenazeleri alın. Doğan Ağa'ya verirsiniz.
Dayan kardeşim! Dayan! Dayan kardeşim! Bırakma kendini! Dayan yiğidim! Dayan! Kardeşim dayan! Dayan! Dayan!
Zeynel!
Zeynel!
Zeynel ağa!
Zeynel! Zeynel!
Zeynel! Ulan kansız!
Zeynel!
Dinle beni Doğan Ağa.
Zeynel.
Canımızı aldın. Kanımızı döktün. Neyini dinleyeceğim ulan?
Zeynel bir haindi. Ben de ihaneti temizledim. Sakin ol Doğan Ağa.
Asıl hain sensin Vlad!
Ağamızın kanı yerde kalmadı.
Zeynel!
Gayrı hükmü hünkârımız verecek. Getirin!
Ah Zeynel Ağa, ah.